Hepinize selam. YouTube'un en tatlı, en becerikli, en büyük, YouTube'un en tatlı, en beceriklisi ben geldim. Bugün bu video içeriğini birisi aklıma soktu. Canım arkadaşım. <clears throat> Kendisine buradan teşekkürler. Bir dakika, kendisi yurt dışında yaşıyor. Ona onun dilinde teşekkür etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen çevirimizi açıyoruz.
Bedankt. Bedankt.
Bedankt.
Bedankt.
Bedankt Mert. Teşekkür ederim bu video fikrin için. Gerçi ben de görüyordum ama hiç çekmek aklıma gelmiyordu. Neyse. İkonik gözlüğümle birlikte şeyime geçebiliriz. TikTok <laughs> keşfetime. Of, ekran video kaydı almaya çalışıyorum ama şunu kapatamadım. Kapansana abla. Hah, gitti. O halde keşfetime geçiyoruz. Geçiyoruz. Ve karşımızda Mükremin Gezgin. Mutluluğu bulmuş. Acaba çocuğum kime benzeyecek? Şimdi bu hamile mi gerçekten? Nasıl ya? Sen nasıl hamile olabilirsin ya? Şimdi şöyle bakınca Mükremin çok beyaz bir insan değil. Yanındaki çok siyah bir insan. Bence siyah bir çocuk çıkacak ya da karamel de çıkabilir. Emin olamadım Mükremin, kusura bakmayacaksın yani. Sıradaki video. Ezgizem'i çok seviyorum. Ezgizem abla. Ezgi abla. Sizi çok seviyorum, Yalçın abiyi de. Takip ediyormuşum zaten. Beğenmişim bu videoyu daha önce. Yine karşıma çıkmış. Süpersin abla.
Dünyanın en iyi kahvaltısı. Ya Bozma işte.
Köpek mi o? Köpeği tıraş etmişler yalnız, fark ettiniz mi? Bu videoyu beğendim. Like attım. Geç.
Herkese selamlar.
Aa, Öykü abla.
O beklenen hassasiyetler geldi. Kullanmak isteyenler kullanabilir. Yalnız kontrol kodumu paylaşmadım. 5 parmak oynadığım için bilginiz olsun.
Ben Öykü ablayı çok seviyorum. TikTok hep keşfetimde yayınlarına katılıyorum. Çok sevdiğim ve çok iyi bir oyuncu gerçekten. Bu gözlükle beni ne kadar ciddiye alıyorsunuz, hiçbir farkım yok ama. Öykü ablayı çok seviyorum. Ay, Öykü müydü? Karışan Öykü ablayı <laughs> çok seviyorum. Selam. Bu videoyu izliyorsan. Hello. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi sıradaki.
Çok iyi bir edit yalnız. Bu kız kim acaba? Kıyafette tanıyamadım. Bir yerden tanıdık. Aynen. Kim bu kız? Neyse geç.
Keşke yarakın kırılsaydı.
Yok valla keşke senin amın kapansaydı. Niye benim yarakım nereye kırılacak?
Kızın refleksleri çok iyi değil mi ama? Geç.
Bu video 2 saniye uzunluğundadır. Bu video 2 saniye uzunluğundadır. Bu video 2 saniye uzunluğundadır.
Ne yapayım?
Bu video 2 saniye uzunluğundadır.
Az kaldı annem, hem sana hem...
Sessiz ağlar
Bir şey demek istiyorum. Hani kilo falan aldığında kilo aldığını söylememek için hamileyim mi diyorsun? Ne yani? Nasıl hamile olabilirsin sen? Tıbben böyle bir şey mümkün değil. Geç.
Doymam aşkıma. Ne bu hazırlık böyle? Nereye gidiyorsun?
Babamla biz yemeğe gidiyoruz.
Ay ben de geleyim mi? Hemen giyinirim.
Saçmalama anne, istersen gelemezsin.
Gelemezsin anne.
Saçmalama.
Kız çok tatlı değil mi ama? Ojelerini sürüyor orada şöyle. Pembiş pembiş de giyinmiş. Çok tatlı bir kız. Takip ediyormuşum zaten. Beğen.
Baba sana ne olmuş baba? Galatasaray sana ne olmuş böyle?
Futbol hakkında hiçbir şey bilmediğim için geçiyorum. Doğru. Bu arada ben Nikolay Ertuğ'u Like diye bir uygulama var. Yani TikTok'a benzeyen bir uygulama. Oradan tanıyorum. Bu kız burada da zaten aldı başını gidiyor. Çok başarılı buluyorum. Kamera bir dur artık ya. Çok başarılı buluyorum. Yaptığı da çok doğru. Tırnakları yapıyorlar şuraya kadar şöyle. <laughs> Yapıyorlar. Haklı. Neyse devam ediyoruz.
I love you.
Neden hep benim takip ettiğim kişiler çıkıyor burada? Sadece takip edilenlere mi girdim acaba? Neyse. Semira Minta da çok başarılı. Kendisini de çok seviyorum. Güzel bence. TikTok'u doğru kullananlardan.
Arkadaşlar dünya bu tek.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
bu akşam ölürüm, beni kimse.
O kadar içten söylüyor ki çocuk, demek ki gerçekten bu akşam ölmesi gereken konular varmış gibi hissettim ben de. Bu gözlük de böyle duruyor. Aha, bunu da Burcu diye bir tane abladan aldım. Üst komşumuz olur kendisi ama hala daha vermedim. Aylardır bende. Geri vermeyi de düşünmüyorum. Kusura bakma. Artık yeni ikonik gözlüğüm bu. Ama birazcık sanki böyle duruyor bu. Bana mı öyle geliyor? Neyse şöyle tutacağım. Böyle daha ikonik duruyor.
Ama şimdi intikam aldım. Yalan attım,
Oha, geçişi gördünüz mü? İnanılmaz, asla anlaşılmadı. Hani kör yani, bunu görmeyen kör. Oha yani o geçiş, <gasps> ben yapamıyorum o geçişi.
aldattım, sevdiğimi sandım.
Geç. Kankamla 7/24 saat köprüsünden geçmek için girdiğimiz haller. <laughs> Kısa bana kaldı. Doğru. Acaba Fatma ile bizi Sırat Köprüsü'nde nasıl bir geçiş <laughs> bekliyor? Çok merak ediyorum. Biz genelde Fatma ile gücümüzü tek tutarız. Hani atıyorum sınıftan bir Ayşe'nin açığını biliyoruz. O açığı asla kimseye söylemeyiz. Ayşe bize bir şey yaptığı zaman o açığı gerekli yerde kullanırız, karşılık veririz. Yani böyle.
Mükremin ya kalk da şu evlerimi temizle ya.
Ben yapamam, hamileyim.
Yapamam, hamileyim ama ben hayır, ben hamileyim. Yapamam.
Mükremin bana bir çay getirir misin?
Canım ben getiremem, ben hamileyim.
Getiremem, hamileyim. Hamile neyini anlamıyorsunuz? Hiçbir şey yapamaz.
Mükremin hadi dışarıya çıkalım.
Ya ben hamileyim ya, hamileyim.
Hamile karı hamile bir yere çıkamıyor. Niye arsız gibi bir sürü şey istiyorsunuz ya? Allah Allah.
Bu kadar iyi niyetli olmayı Ego nimet çarpsın ki ben seçmezdim. Seçim şansım olsa yine seçmezdim. <laughs>
Doğru. Zogugans. Çok seviyorum kendisini. <laughs>
Bakın burada ne gördüm bacım?
Doberman.
Doberman. Doberman. Bakın burada ne gördüm bacım?
Abi bana dans dersi versene, çok iyi dans ediyorsun. Bu arada bu adamın hiç canlı yayınını gördünüz mü? Görmediyseniz çok şey kaçırdınız.
Nasıl olmuş Ronaldo oğlum?
Süper Emiye teyze.
Sarıldım kuzum oğlum dedim. Mami dedi. Ana demekmiş. Anne de.
Onu gördüm, ona dedim ki mami.
<laughs> Ya ama kadın gerçekten çok başarılı bir kadın. Gerçekten tebrik ediyorum. Hani çok seviyorum Ümmüye teyzeyi.
Cause a boy with the cold hard cash is always Mr. Right. 'Cause we are living in a material.
Peri peri. Bu bir peri. Böyle tutacağım gözlüğü sanırsam.
Yes, I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it
Bıktım bu ülkenin halinden, gidiyorum ben diye bir mesaj atmış arkadaşım. Goodbye. Goodbye. Nereye gidebilirsin acaba? Fakir. Senin paran mı var? Mesajı buraya koyarım.
falls,
Şöyle bir yerde yaşamayı çok isterdim. Neyse size bir şey anlatacağım. Bu kadardı. Ben Omegle'ye Belçika'dan bağlanıp giriyorum. VPN'den Belçika açıyorum. Omegle ülkeden Belçika'yı seçiyorum. Giriyorum uygulamaya, tamam mı? Hani konuşuyorum kızla, Türk. Dur be sen de. Şunu kapatmaya çalışıyorum da daha fazla gitmesin diye. Dur dur, kaydı bitir artık. Ya. Nasıl durduracağız biz bunu? Ha, durdu. Tamam. Giriyorum. Kızlar Türk ama Belçika'da. Konuşuyorum böyle. Mükemmeller. Tırnaklar, göz, kaş, eyeliner. Her şey mükemmel. Dedim siz nasıl gittiniz oraya? Orada doğmuşlar. Zaten o şans bende olsaydı ben de orada doğardım. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadarındı. İzleyin herkese çok teşekkür ederim. Ben bu kadar diyeceklerim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız.